F E D tutanaklarında bazı F E D üyelerinin faiz indirimlerini biraz daha bekletmeye eğilimli olması, çarşamba günü I S M imalat ve istihdam verilerinin beklenti üzerine çıkmasıyla, dün de A D P istihdam değişimi ve S and P hizmet P M I verilerinin beklenti üstünde açıklanması piyasaları tedirgin etmekte. Ayrıca Avrupa ve Çin tarafında da sırasıyla TÜFE ve P M I verilerinin yükselişi, faiz indirimlerinin F E D tarafından ötelenebileceği beklentisini güçlendirmekte. Ancak bu görüşün desteklenerek piyasalara etkisinin devamı için bugün açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisinin hem manşet hem de saatlik ücretlerde kuvvetli gelmesi gerekiyor. Veriler sonrasında Mart ayında yirmi beş baz puanlık faiz indirimi beklentisi geçen hafta yüzde seksen beşler seviyesindeyken dün yüzde altmış üçlere geriledi. iki bin yirmi dört sene sonu itibariyle beklenti beş veya altı faiz indirimi yönünde. Geçen sene sonunda net şekilde altı faiz indirimi fiyatlanıyordu. Amerika endeksleri günün genelinde artı alanda yer alırken Nasdaq daha çok eksi alanda işlem gördü ve Amerika kapanışını en fazla kayıpla Nasdaq yaptı. Son beş gündür satış yiyen endeks, Ekim iki bin yirmi ikiden bu yana en uzun düşüş serisini devam ettirdi. Dow Jones endeksi ise artı alanda kalmayı başardı. Dow Jones'un artışında sevindirici olansa hacmin otuz günlük ortalamanın yüzde otuz üzerinde kalması oldu. V I X endeksi günü on dört nokta on üçte yatay artıda kapattı. Küçük ve orta ölçekli şirketlerin yer aldığı Russell iki bin endeksi de günü yatay ekside kapattı ve bin dokuz yüz elli yedi nokta yedi seviyesinden işlem gördü. Endeks için bin dokuz yüz yetmiş dört seviyesinde yer alan Bollinger üst bandı direnç olacaktır. Alt tarafta ise bin dokuz yüz elli destek olarak izlenmeli. S and P beş yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta otuz dört gerilemeyle dört bin altı yüz seksen sekiz nokta altmış sekiz seviyesinden kapattı. Son dört gündür satış yiyen endekste dört bin altı yüz elli kırılırsa dört bin altı yüz ve sonrasında dört bin beş yüz otuz bir seviyesinde yer alan elli günlük hareketli ortalama seviyesi gündeme gelebilir. Endeksteki on bir sektörden sadece üçü primli kapanış yaparken sağlık yüzde sıfır nokta kırk altı, mali sektör yüzde sıfır nokta yirmi dört ve sanayi yüzde sıfır nokta bir yükseldi. En fazla değer kaybı ise yüzde bir nokta altmış üçte enerji sektöründe izlendi. Takdirsel tüketim yüzde sıfır nokta doksan yedi, iletişim hizmetleri yüzde sıfır nokta altmış dokuz, bilgi teknolojileri yüzde sıfır nokta altmış dörtte en fazla değer kaybeden sektörlerdi. Avrupa endekslerinde satış seyri sonlandı ve tüm endeksler artı alanda kapandı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta elli sekiz, F T S E yüz yüzde sıfır nokta elli üç, DAX yüzde sıfır nokta kırk sekiz oranında primlendi. F T S E yüz endeksinde on iki sektörden yedisi primli kapanırken, altyapı yüzde bir nokta yirmi iki, sağlık yüzde bir nokta on dört, sanayi yüzde sıfır nokta dokuz ve mali sektör yüzde sıfır nokta seksen dört primlendi. Takdirsel tüketim yüzde sıfır nokta elli dokuz ve bilgi teknolojileri yüzde sıfır nokta yirmi yedi ile en fazla kaybettiren sektörler oldu. DAX endeksinde ise on sektörden altısı primli kapanırken mali sektör yüzde bir nokta kırk bir ile başı çekti. Altyapı yüzde bir nokta otuz dört, sağlık yüzde bir nokta on bir ile mali sektörü takip etti.
Bilgi teknolojileri ise yüzde sıfır nokta doksan beşte endekste en fazla kaybettiren sektör oldu. Bugün açıklanacak en önemli veri Amerika tarım dışı istihdam verisi olacaktır. Bunun dışında Amerika'da işsizlik oranı, fabrika siparişleri ve dayanıklı mal siparişleri takip edilecek. Amerika dışında ise Japonya'da Aralık ayı P M I verileri, Avrupa Birliği ve İtalya'da da Aralık ayı tüfe verileri takip edilecek. Dalgalı bir görünüm sergileyen dolar endeksi, A D P özel sektör istihdam verisinden sonra bir miktar toparlanarak kısa süreliğine pozitif tarafta fiyatlansa da seansı yüzde sıfır nokta sıfır sekiz değer kaybederek yüz iki nokta kırk bir seviyesinden tamamladı. Dolar endeksinin gün içerisindeki toparlanmasının bir diğer sebebi ise Amerikan tahvil getirilerinde yaşanan getiri artışları olsa da kalıcılık sağlanamadı. Dolar karşısında G on para birimlerinden en çok değer kazananlar yüzde sıfır nokta altmış ile İsveç kronu, yüzde sıfır nokta otuz ile Norveç kronu ve yüzde sıfır nokta yirmi dört ile Danimarka kronu olurken en güçsüz kalan para birimleri ise yüzde sıfır nokta doksanlık düşüşle Japon yeni, yüzde sıfır nokta kırk üç düşüşle Avustralya doları ve yüzde sıfır nokta yirmi dokuzluk kayıpla Yeni Zelanda doları oldu. Euro dolar paritesi, Avrupa bölgesi P M I verilerinin beklentilerin üzerinde açıklanması sonrasında sert hareketle bir sıfır dokuz yetmiş iki seviyesini test ettikten sonra kazanımlarının bir kısmını geri vererek seansı yüzde sıfır nokta yirmi iki kazanımla bir sıfır dokuz kırk altı seviyesinden tamamladı. Sterlin dolar paritesi de benzer bir görünümle Avrupa verisi sonrası sert yukarı hareketin ardından Amerika özel sektör verilerinin açıklanmasıyla açılış seviyelerine kadar geri çekildi. Sonrasında bir miktar toparlanan parite, seansı yüzde sıfır nokta on altı değer kazanımıyla bir yirmi altı seksen beş seviyesinden tamamladı. A D P istihdam değişimi verisinin beklenti üstünde, işsizlik başvuruları verisinin ise beklenti altında gelmesiyle tahvil piyasası satıcılı bir seyir izledi. Satış dalgasıyla on yıllık tahvil getirileri yüzde dört seviyelerini test ederken, iki yıllık tahvillerde getiri yüzde dört nokta otuz sekiz, otuz yıllıklarda ise yüzde dört nokta on beş seviyelerinden işlem gördü. Piyasalar yön belirlemek için bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisini takip edecek. Almanya'da Aralık ayı enflasyon verisi aylık yüzde sıfır nokta üç olan beklentinin altında yüzde sıfır nokta iki seviyesinde gelirken yıllık yüzde üç nokta yedi ile beklentilere paralel açıklandı. Veri sonrası hafif alıcılı seyreden on yıllıklar, E C B faiz indirim beklentilerindeki geri çekilmelerle beraber günü satıcılı kapattı. Avrupa on yıllık tahvil getirilerinde Almanya on baz puan artışla yüzde iki nokta on iki, Fransa on baz puan artışla yüzde iki nokta altmış altı ve İngiltere sekiz nokta sekiz baz puan artışla günü yüzde üç nokta yetmiş iki seviyesinden kapattı. Türkiye C D S'i gelişmekte olan ülkelere paralel hareket ederek üç puanlık kayıpla üç yüz on seviyelerinde işlem gördü. Amerikan tahvil piyasalarındaki satış dalgasıyla benzer seyir izleyen Türk Euro tahvil piyasaları iki yıllıklarda dört nokta beş baz puan artışla yüzde altı nokta altmış dokuz, on yıllıklarda ise üç baz puan artışla günü yüzde yedi nokta beş seviyelerinden kapattı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.